Her şey çok güzel olacak. Biz bugün bir kostüm partisi düzenliyoruz. Herkes burada olacak. Misafirlere meyve de ikram edelim. Evet evet çok iyi düşündün. Taptaze meyveler. Merhaba. Ah, Uğur Böceği geldi. Kostümü de harika.
Bensiz kostüm partisi olur mu hiç?
Ah, kara kedi. Merhaba. Draculaura, yalnız mı geldin? Nathan gelmedi mi yoksa?
Geldim, geldim.
Herkes burada olduğuna göre partiye başlayabiliriz. Kostüm giymeyi unuttum. Ben hemen gelirim. Acaba nasıl bir kostüm giyecek? Nasıl olmuşum? Kostüm partisi için hazırım. <laughs> Aa, Barbie, sen burada neden ağlıyorsun? Herkesin parti için bir kostümü var ama benim yok. O yüzden gelemiyorum. Üzülme Barbie, ben sana kostüm ayarlarım. Hadi gel gidelim. Bak, burada kıyafetler var işte. Hangisini giymek istersin? Bunu mu giysem? Bunu mu? Bunu mu? Kafam karıştı. Barbie, bence sana şu koyu pembe çok yakışır. Hadi giy bakalım. Badenur nerede kaldı acaba? Geldim arkadaşlar, nasıl olmuşum? Ah, Draculaura kostümü sana çok yakışmış. Tıpkı benim gibi. Ve sürpriz bir misafirimiz daha var. Gelebilirsin. Ah, bu Barbie kıyafetine bayıldım. Evet, çok güzel gerçekten. Teşekkür ederim. Arkadaşım Badenur seçti.
Öyleyse müziği başlatıyorum.
Benim kostümüm kimin kostümüyle aynıydı? Yorumlara yazın. Of, başım ağrıyor, başım geçmiyor.
Ay canım arkadaşım, çok mu ağrıyor gerçekten?
Evet, çok ağrıyor.
Ay ne yapsak ki bilemedim. Of, ilaçları da içirdik. Hala geçmedi bu baş ağrısı. Ne yapmak lazım ben anlamadım. Ay Ken, doktor söyledi işte. Çok stres yapmış ondanmış. Ay canım arkadaşım. Hmm, ağrının nedeni stresse o zaman onu mutlu edersek geçer. Ha, ne dersin? Ay bilmiyorum ki Ken, sabahtan beri yapmadığım espri kalmadı. Nasıl mutlu edeceğiz arkadaşımı? Hmm, biz bilemediğimize göre bir de Badenur'u çağırayım. O baksın. Tamam arkadaşım, geçecek, merak etme. Gel gel Badenur gel.
Geldim geldim. Barbie'nin nesi var?
Ay canım arkadaşım. Badenur geçen hafta sınav haftasıydı. O yüzden çok stres yapmış. Başı da o yüzden ağrıyormuş.
Hmm, o zaman onu mutlu edecek bir şeyler yapmamız lazım.
Hmm, daha ne yapacağız ki? Sabahtan beri bir sürü espri yaptık. Hatta onun için gittim ayakkabı bile aldım. Hala geçmedi başının ağrısı.
Hmm, Ken, bazen mutluluğa giden yol mideden geçer.
Ha, doğru söylüyorsun. Yemek yemek beni de çok mutlu eder. Ee, peki ne pişireceğiz?
Ona güzel bir pasta yapabiliriz.
Aa, pasta mı? Ne iyi düşündünüz. Barbie çilek ve çikolatayı çok sever. Değil mi arkadaşım?
Hı hı. Ay. O zaman hemen başlayalım. Hmm, o zaman ilk çikolatalı kattan başlayalım. Onun pastasını kalp şeklinde yapacağım. İlk katımız hazır. Sıra kremada.
İşte çilekli katımızı da koyalım.
Ha, pasta hazır. Hadi hadi Barbie'ye götüreyim ben onu.
Hayır dur, henüz süslemedik.
Aa, bir de süsleyecek misin?
Evet, pasta böyle çok sade. Bonibonlar güzel olabilir. Bonibonlarımızı ekleyelim. İşte şimdi hazır.
Bakayım. <laughs> Badenur, bu pasta çok komik olmuş.
Evet Ken, belki Barbie'nin morali düzelir.
Hadi o zaman götürelim pastayı.
Barbie, bak sana ne yaptım. Bakayım.
Yemek.
<laughs> Çok komik bir pasta bu.
Al Barbie, bir de tadına bak bakalım. Lezzetli de olmuş mu?
Hmm, çok güzel olmuş.
Ay Barbie gerçekten lezzetli mi? Biraz da bana ayırsana tatlım.
<laughs> Hayır, hiç sanmıyorum. Hepsi benim.
Ay tamam, peki peki yemeyeceğim pastandan.
Ee Barbie, başının ağrısı nasıl oldu? Şimdi daha iyi misin? Aa doğru, benim başım ağrıyordu. Ama şimdi ağrımıyor. Bana bu pasta çok iyi geldi. Beğendiğine sevindim Barbie. Arkadaşlar sizi ne mutlu eder? Yorumlara yazın.
Ay arkadaşım birazcık verseydin keşke.
Peki peki, şaka yapmıştım zaten. Siz piknik alanına geldiniz mi? Tamam, ben de geliyorum. Görüşürüz. Güzel bir piknik beni bekliyor. Gitmem gerek.
Ay, burası gerçekten harika. Güneş parıl parıl.
Badenur abla ne zaman gelecek?
Yola çıkmış tatlım. Birazdan burada olur.
Ha, peki ben biraz dolaşabilir miyim?
Tamam ama çok uzaklaşma.
Tamam.
<laughs> Kamp tatilimiz mahvoldu.
Of tamam hadi. Çok üzdün kendini. Önemli olan bize bir şey olmadı ya.
<laughs> Peki bu arabayı buradan nasıl çıkaracağız?
Aa, aa, doğrusunu istersen onu ben de bilmiyorum. La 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 la. Ha? Aa, aa, oradakiler de kim? Merhaba.
Merhaba.
Ha, siz burada ne yapıyorsunuz böyle? Aa, karavanımızla beraber ufak bir kaza yaptık. Yoldaki taşı görmedim ben.
Ve arabayı da buradan nasıl çıkaracağımızı bilmiyoruz.
Oo, kötü olmuş. Aa, hah, ben sizin için yardım çağırabilirim. Beni bekleyin.
Tamam, zaten bir yere de gidemeyiz ki.
Hmm, doğa harika.
Merhaba Barbie'cim, ben geldim.
Hah, merhaba tatlım, hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. E, yiyecekleri getirdin mi?
Evet, getirdim.
Harikasın.
Neler getirdim neler.
Hey, hey, hey! Yardıma ihtiyacımız var.
Ne oldu Chelsea? Neden bağırıyorsun?
Tatlım, sen iyi misin? <laughs> Ben iyiyim. Şu ileride bir karavanın yardıma ihtiyacı var.
Karavan mı? Hangi karavan?
Hemen şurada ileride. Onlar taşa takılmış. Aa, Badenur, gidip bakalım o zaman.
Olur peki.
Hadi gidelim. İşte geldik. Burası.
Oo, merhaba. Size bir şey olmadı değil mi?
Aa, yok yok. Teşekkür ederiz sorduğunuz için. Biz iyiyiz. Ee, peki ne yapmak lazım? Bu araba buradan nasıl çıkacak?
Hmm. Heh, buldum. Hemen bir çekici çağırabilirim. Çalıyor. Alo. Ne oldu? Çekici geliyor muymuş? Gelecek mi? Hı hı. Adres burası. Geliyor.
Ha, harika. Ya demek kamp için gelmiştiniz. <laughs> Aa, geliyor. Geliyor.
Hey siz, çekici işini yaparken kenara çekilin. Haklısın.
Hadi gidelim.
Yaşasın. Karavanımız kurtuldu.
Hı hı. Teşekkürler çekici. Gidebilirsin. Arabamızda başka bir hasar yok.
Güle güle.
Ee, biz onlara yardım ettiğimize göre artık pikniğimize devam edebiliriz.
Ay, piknik diyorlar. Ben de acıkmıştım aslında.
Hmm, aslında bakarsanız hepimiz acıktık. Bakın ne diyeceğim. Hep beraber piknik yapmaya ne dersiniz?
Hı, olur. Çok güzel olur.
Hadi pikniğe gidelim hadi.
Tamam, geliyorum. Peki siz piknikte daha önce yeni arkadaşlar edindiniz mi? Görüşürüz. Ah, ne güzel bir gün. Burada inşaat mı var? Hiç fark etmedim. Ay, ay. Ay benim saçlarım, ay benim elbisem. Irmak'ın yanına gitmeliyim. Bana yardım edecek. Irmak, Irmak. Bana yardım eder misin? Çok kirlisin, ne oldu? İnşaat alanına girdim. Çamurun içinde düştüm. Elbisen kirli, saçların kirli. Sen buraya otur. Mahvoldum. Ne yapacağım şimdi? Barbie, merak etme. Ben her şeyi düzelteceğim. Saçlardan başlayalım.
Ay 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 ay.
Şimdi saçlarını şampuanla yıkayalım. Aa, ne güzel kokuyor. Saçların tamam. Banyo yapmak ister misin? Of, çok güzel olur. Sana rahatlatıcı banyo yapacağım. Git mayanı değiştir. Hemen geliyorum. Rahatlatıcı banyo tam benim için gerekli şey. Barbie'nin banyosu için bana güller lazım.
Ve deniz tuzu. Ben hazırım. Küvetine girebilirsin. Aa, ah ne güzel. Ay. Ay. Barbie nasıl? Harika, çok güzel. Peki yüz maskesi ister misin? Ah Irmak, harikasın. Çok güzel olur. Barbie, o zaman sana yosun maskesi yapalım. Barbie, biraz dinlenebilirsin. Ben senin elbiseni yıkayacağım. Barbie'nin işleri bitene kadar elbise de yıkanır. Irmak, Irmak, daha ne kadar böyle kalacağım? Çıkabilirsin. Havlunu unutma. Irmak, bana elbisemi verir misin? Buyurun. Şimdi Barbie'nin saçlarına fön çekeceğiz. Teşekkür ederim. Çok güzel oldum. Bir şey değil Barbie. Her zaman yardım edebilirim. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. Bir daha inşaat alanına dikkat et.